Metin abiyle oğlum sayesinde tanıştım. Oğlum Instagram aracılığıyla Metin abiye mesaj çekmiş ve annemin gülmesini istiyorum.
Hayatın getirdikleri yaşam şartları ve tüm zorluklara karşı hayatta tutunmak isteyen bir kadın. Bu hafta Nezaket Hanım'ın hayatına dokunuyoruz. Bir nebze de olsa hayatta tutunmasını sağlayacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba Metin abicim. Ben Nezahat Sarıaslan.
Merhaba.
3 çocuk annesiyim. 40 yaşındayım. Bayan kuaförüyüm.
Evet, hikayenizi kısa da olsa açıkçası bana anlatmıştınız. Çok özel bir hikayesi var. Ben dinlerken çok duygulandım. Aynı zamanda mutluyum bir taraftan. Neden dersiniz? Kısmen de olsa bundan sonraki hayatına dokunmaya çalışıyoruz. Dokunacağız inşallah. Bir dinleyebilir miyiz?
Evet abicim. 2012'de annemi kaybettim. Bundan 10 sene sonra da babamı kaybettim. Babam annem öldükten sonra ileri seviye Alzheimer tanısı konuldu.
Başın sağ olsun.
Bunu kabul etmemiz 2 yıl sürdü. 2 yılın sonunda benim babamın akıl yaşı 4'e düşmüştü. Ve 4'e düştüğünde artık evde duramaz hal almıştı. Ve benim babam elim ayağımdı. Çalışmam, işte hayatımı daim ettirebilmem için evimde benim gücümdü. O gidince ben yalnız kaldım çocuklarımla.
Babalar kız çocukları için yaş ne olursa olsun babalar onlar için kahramandır biliyorsunuz.
Evet, kahramanımı geçen sene Kadir Gecesi kaybettim.
Başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Şimdi bu kahramanımı kaybettikten sonra hikayeme çocuklarımla devam ettim. 3 oğlum var. Ellerinizden öper. Şu an psikolojik problemler içindeyiz kendileriyle. Küçük bir çay ocağı çalıştırıyorum evimin altında. Yaşamımı öyle daim ettiriyorum. Saat 1'e kadar orada aktif çalışıyorum. Birden sonra çocuklarıma hizmet ediyorum. Evime çıkıyorum. Çocuklarımın okul işleri varsa onları hallediyorum.
Aslında burada arkadaşlar samimiyetle söylüyorum, çok güçlü bir karakter değil mi? Hem anne hem babasınız. Lütfen devam edin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun abicim. Ve derken hayat beni buraya getirdi. Gülmek istiyorum. Çocuklarımın beni gülerken görmesini istiyorum. Onlarla birlikte dışarıda kahkaha atmak istiyorum. Beni öyle görmek istiyorlarmış.
Oraya geliyorum. Bizi nereden buldunuz?
Sizi oğlum Instagram'dan buldu. İnanılmaz değişimlere başvurmuş. Hatta kabul olmuş ve ben bir hafta sonra öğrendim. Ve oğlumun cevabına karşılık yanınıza geldim Metin abicim. Sizi tanıdım. Allah sizlerden razı olsun.
Sizlerden de. Peki hazır mısınız?
Hazırım.
Değişmek istiyor musunuz?
Evet istiyorum.
Değişime hazır mısınız?
Hazırım.
Daha güzel gülmeye, daha güzel kahkaha atmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala. İnanılmaz değişimlere başlıyoruz.
Metin abiyle oğlum sayesinde tanıştım. Oğlum Instagram aracılığıyla Metin abiye mesaj çekmiş ve annemin gülmesini istiyorum demiş. Ve Metin abi beni yanına çağırdı. Derken buradayım. Hayatıma dokunmaya karar verdiler. Hayatına dokunacakları kadın bir mahkum. Buradan gülüşlerimi ve hayatımı tamamladıktan sonra cezaevine gideceğim. Cezaevinden sonra da belki çocuklarım sosyal hizmetlere alınacak. Bir yıl boyunca çocuklarım sosyal hizmetlerin olacak. Ben de bir yıl boyunca cezaevinde kalacağım.
Buradan isteğim çocuklarıma sahip çıkılması ve Metin abiden istediğim, çocuğumun çok istediği gülüşlerimi bana vermesini istiyorum. Ondan tek isteğim çocuklarımın mutlu olması. Artık değişmek istiyorum Metin abi. Oğlum sana güvenerek beni sana teslim etti. Değişimime izin ver abi.